Devran vuruldu, Yusuf yere yığıldı, Cemo'dan haber yok. Sahipsizler sezon finali hepimizi darmadağın etti. Peki yeni sezonda kim hayatta kalacak, kimle yollar ayrılacak? İşte tüm detaylar burada. Öncelikle Devran'dan başlayalım. Onun vurulması seyirciyi çok korkuttu ama rahat olun. Devran ölmüyor. Hatta yeni sezonda Azize ile ilişkisi daha da derinleşecek. Ama bu mutluluk kolay gelmeyecek. Düğündeki saldırıdan sonra Azize'nin kardeşlerini koruma içgüdüsü devreye girecek ve bu Devran'la aralarında mesafe yaratacak. Yusuf da ölmeyecek. Ancak yaşadığı travma karakterinde iz bırakacak. Yusuf daha içine kapanık, daha kırılgan bir hale gelebilir. Özellikle Zeliha ile olan ilişkisi testten geçecek. Zeliha'nın Yusuf'a destek olması, onu ablası Azize gibi güçlü ve fedakar bir kadına dönüştürecek. Cemo'ya gelirsek, şu an için tam bir soru işareti. Ama benim tahminim, Cemo ölmeyecek ama ağır bir bedel ödeyecek. Belki komaya girer ya da sakat kalır. Bu da Cemo'nun duygusal tarafını güçlendirir. Çünkü o karakter dizinin duygusal yükünü taşıyan en önemli isimlerden biri. Onun yokluğu diziye ağır gelir. Gelelim Cevdet Baba'ya. Yüksek ihtimalle diziden ayrılıyor. Ama bu ölümle mi olur, yoksa gizemli bir geçmiş yüzünden mi bilmiyoruz. Belki Haşmet de yıllar önce yaptığı gizli bir anlaşma açığa çıkar ve bu yüzden ortadan kaybolur. Azize için büyük bir hayal kırıklığı olacak bu. Ve asıl şok gelişme, Azize hamile. Ama bu bebek bir sevinç değil. Azize için yeni bir savaş demek. Artık sadece kardeşlerini değil, karnındaki çocuğunu da korumak zorunda. Bu sezonda çok daha sert, stratejik ve karanlık bir Azize göreceğiz. Belki de artık kendi adaletini kuracak. Masum Azize gider, yerine savaşçı Azize gelir. Fırat da bu sezon çok konuşulacak. O baskında yaralandı ama hayatta kalacak gibi görünüyor. Ve bu onun dönüşümünü başlatacak. Belki Haşmet'in yerine İstanbul'un yeraltı dünyasında yeni bir figür haline gelir. Belki Azize'ye yardım eder gibi görünür ama aslında kendi planlarını uygular. Onun karanlık tarafa geçme ihtimali dizinin en büyük ters köşesi olabilir. Meryem ise bu sezonun en büyük jokeri. Annesi Yavuz'un ailesiyle bağlantılı çıkarsa Meryem'in aslında bir piyon olduğu ortaya çıkabilir. Ama artık kendi oyununu kurmak istiyor. Azize'ye karşı büyük bir entrika çevirirse kardeşler arasında güven tamamen sarsılır. Zeliha ve Yusuf cephesinde aşk sınanacak. Yusuf sakat kalırsa Zeliha'nın onun yanında durması bu ilişkiyi olgunlaştırır. Ama her şey güllük gülistanlık olmayacak. Fidan ve Kerem arasında da bomba bir gelişme olabilir. Kerem'in aslında Haşmet'in adamı çıkması Fidan'ı ailesiyle karşı karşıya getirir. Bu da Fidan'ın bağımsız bir yola çıkmasına sebep olur. Arka planda kalan Samet ve Balım'ın da hikayesi derinleşecek. Samet'in Aslan amcanın izini sürmesi diziyi gizemli bir boyuta taşıyacak. Balım ise müziğe olan yeteneğiyle yeni bir kapı aralayabilir.
Belki bir sokak performansında fark edilir ve kendi yolunu çizmeye başlar. Yeni karakterler de yolda. Özellikle Rıfat'ın geçmişinden gelen bir isim, Azize'ye yardım eder gibi görünse de yeni bir düşmanın kapısını aralayabilir. Diziye yeni bir antagonist kazandırmak için bu karakter biçilmiş kaftan olur.